Gençler merhaba bir kez daha. E, madde konusu <laughs> kimyanın en uzun konusu olarak tekrar karşınızda. Ama bu sefer e, madde konusunun en son bölümündeyiz. Yani maddelerin ayrıştırılmasındayız. E, saflaştırma teknikleri falan da deniliyor buna. İşte ayrıştırılması. E, nasıl aklınızda kalacaksa öyle tutabilirsiniz. Bir mahsuru yok. Şimdi e, etrafınıza baktığınız zaman arkadaşlar gördüğünüz maddelerin çoğunluğu e, karışımlardan oluşur. Saf madde bulmak çok kolay değildir. E, bu karışımları da biz ayırmak isteriz bazen kimyacılar. Peki nasıl ayıracağız, ne yapacağız? Temel olarak bunları göstereceğim size. Ve burada karışımların ayrılmasında kullanılan yöntemleri anlatacağım öncelikle. Burada anlattığım yöntemlerin çoğunluğu fiziksel yöntemler. Zaten videoların en sonunda da kimyasal yöntemler diye bir şey ayıracağım. Şimdi karışımlarımız nasıl elde edilebilir arkadaşlar? Katı iki maddenin karışmasıyla elde edilebilir. Katı ile sıvı bir maddenin karışmasıyla elde edilebilir. Katı gazlı olabilir, sıvı sıvı olabilir, sıvı gaz olabilir, gaz gaz olabilir arkadaşlar. Bu karışımların hepsinin nasıl ayrıldığını dair inceleme yapmak için işte katı katı karışımlar, katı sıvı karışımlar diye başlayacağım. Hadi beraber işleyelim bakalım. Şimdi ilk olarak katı iki maddenin ayrılması. Arkadaşlar katı iki maddeyi ayırırken maddenin ayırt edici özelliklerini kullanmanız gerekiyor. Katı için ayırt edici özellik deyince aklınıza ne gelir? Erime noktası gelir değil mi? Çünkü tüm katılar erir arkadaşlar. Mesela tuzla şekeri karıştırdınız. Tuzun da erime noktası farklıdır, şekerin de erime noktası farklıdır. O zaman biz bu iki maddeyi ısıtırsak e, erime noktası farklarından iki katıya ayırabiliriz. Peki süblimleşme. Süblimleşme arkadaşlar katıdan gaza geçmeydi. E, katıdan gaza direkt geçiş yapabilen e, tüm katıları buraya yazamayız. Yani katıdan gaza direkt geçiş yapabilen maddeler özel maddeler arkadaşlar. Tüm katılar süblimleşmiyor. Burada bilmeniz gereken, aklınızdan asla çıkmaması gereken iki madde naftalin ve iyodür katısı. Bunlar arkadaşlar süblimleşebilen katılar, sorularda da çok kullanılıyor. Mıknatıslama dediğiniz zaman mıknatıs mesela bazı metalleri çekiyor. Peki bu metaller hangi metaller? Demir, nikel ve kobalt. Bu üçlüyü unutmuyoruz arkadaşlar. Karışımınızda demir, nikel ve kobalt varsa mıknatıslama kullanmak sizin için cazip bir yöntem olabilir. Peki flotasyon ne? Flotasyon dediğimiz şey aslında yüzdürme. Yani nasıl yüzdürme? O zaman iki katı var elimizde arkadaşlar. Biz bu iki katıyı bir sıvının içine atıyoruz. E, katıdan biri yüzerken, yüzeyde kalırken biri batıyor. Örnek verelim. E, kum ya da talaş diyelim. Talaş artı kum.
Bunları karıştırdık. Talaş biliyorsunuz odunun toz hali. Nasıl ayıracağız? Yani karıştırdık bir şekilde ve ayırmak istiyoruz. Tutup suya atarız arkadaşlar. Kum suda batar, talaş da üstte kalır. Üstte kalan talaşı kaşık yardımıyla ayırırken e, kumu süzmeyle sudan alabiliriz arkadaşlar. E, peki burada önemli olan iki nokta var. Ne bunlar? Aslında biz burada öz kütle farkı kullandık. Yani talaşla kumun öz kütlesinden yararlanarak biz ayırma yaptık. O zaman öz kütle yardımıyla ayırma yaptık diyoruz. Öz kütle kullanıldı diyoruz. Ya da yoğunluk farkı da denilir buna. Diğer önemli nokta da şu ki bunu asla unutmuyorsunuz. Bu iki katı maddeyi, talaş ve kumu suyun içine attık ya arkadaşlar. O zaman şöyle bir not. Katıların içine atıldığı sıvıyla içine atıldığı sıvıyla ne yapmaması gerekir? Tepkime vermemesi gerekir. Sıvı ile tepkime vermemesi gerekir arkadaşlar. Ee, neden? Suyun içine attığınız zaman bu iki maddeyi eğer tepkime verseydi siz saflaştırma sonunda geri talaş ya da kum almayacaktınız. Tepkime sonucu oluşan yeni bir madde alacaktınız. Bundan dolayı e, sıvıyı burada dikkatli seçmemiz gerekiyor. Önemli bir ayrıntı. Şimdi çözünürlük farkı. E, çözünürlüğün tanımını yapacağız. Çözeltiler konusunda çok detaylı inceleyeceğiz. Çözünebilme diyelim. Hani bir maddenin başka bir madde içinde ne kadar çözünebildiğinin bir ölçüsü diyelim çözünürlük için. Tabi burada sıcaklık gibi, basınç gibi etkilerimiz de var. İleride detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Çözünürlük farkından yararlanarak maddeleri nasıl ayırabiliriz? Düşünelim. Ee, diyelim ki bu sefer tuzla kum karıştırdınız arkadaşlar. Tuz artı kum. Yani eve tuz götürüyordunuz, düşürdünüz, kuma karıştı. Ne yapacaksınız? Ya tutun yine suya atın arkadaşlar. Suya attığınız zaman kum batacaktır. Tuzsa suyun içinde çözünecektir. Sonra bir süzme kullanırsanız süzme yardımıyla e, kumu sudan ayırırsınız. Sonra suyla tuzun ayırma yöntemlerini de ileride göreceğiz. O zaman çözünürlük farkında da ne yaptık? Yine iki katıyı bir sıvı içine attık. Bakın aynı kural burada da geçerli. E, kimyasal bir tepkime istemiyoruz. O zaman çözünme fiziksel diye de öğrenmiş olduk. Şimdi tanecik boyutundan yararlanarak iki farklı ayırma yapabilirsiniz. Biri eleme, biri de ayıklama. Ayıklama deyince aklınıza pirinç gelsin. Hani e, böyle anneniz, babaanneniz, anneanneniz gider işte pirinç alır, sonra bunu büyük bir kaba döker. Hadi ayıkla diye önünüze koyar ya, siz o pirincin içinden taşları seçersiniz tek tek. İşte bu ayıklama, gözle görebiliyorsanız. Yok gözle göremeyeceğiniz kadar küçük tanecikler varsa ama tanecik boyutu farkı varsa bir elek kullanarak arkadaşlar e, büyük tanecikleri eleğin üstünde tutup küçük tanecikleri eleğin altına alabilirsiniz. Ekstraksiyon adı böyle çok havalı duruyor. Ee, özütleme de denir buna. Aslında basit bir yöntem.
Ee, en önemli örneğini asla unutmayalım. Şeker pancarından şeker eldesi arkadaşlar. Şeker pancarından şeker eldesi. Nasıl yapılıyor peki? Ne oluyor? Şimdi şeker biliyorsunuz ki şeker pancarının içinde bulunan bir madde. Bunu almamız gerekiyor. Ee, özütlememiz gerekiyor katıdan. Ya da evde yaptığınız çay mesela. Hani çay bir bitki biliyorsunuz, yaprak. Siz onu suya attığınız zaman ne yapıyor çay arkadaşlar? Esansını, içindeki maddeyi yani özütünü suya bırakıyor ve kendi katısı çöküyor. İşte buna biz ekstraksiyon diyoruz, özütleme diyoruz. Ee, katı katı karışımları bu şekilde ayırabiliriz. Artık katı katı karışımların nasıl ayrıldığını gördük arkadaşlar ve burada gösterdiğim ayırmaların hepsi fiziksel ayırma yöntemidir. Şimdi katı sıvı ayırmaya bakalım ve burada değişik bir şekil var. Onu da dikkatinizi çekeceğim. E, katı sıvı karışımların ayrılmasında aslında gözle görebiliyor musunuz bu katıyı, göremiyor musunuz? Ne bileyim işte bir çözünme olayı var mı yok mu? Çok önemli bir kıstas. Hadi gelin şöyle düşünelim. Çözünme var mı yok mu? Diyelim ki e, çözünme var. Çözünme var. Ne yapacağız? İş uzun, damıtma düzenine geleceğiz. Diyelim ki çözünme yok. Yani çözünme yok. E, basitçe süzeriz değil mi? Hani sıvıyı böyle bir süzgecin içinden geçirirseniz sıvı aşağı akar, akarken katınız süzgeçte kalacaktır. O zaman çözünme yoksa katı sıvı arasında. Mesela taş artı su diyelim. Yani bunu elinizle de toplayabilirsiniz ya da kabaca bir süzgece dökersiniz. Su akar, taş kalır içeride arkadaşlar. Çakıl taşı diye düşünebilirsiniz. Ee, basit damıtma kalsın. Damıtma düzeneği üzerinden uzun uzun anlatacağım. Dekantasyon dediğimiz şey ne? Şimdi dekantasyon aktarma arkadaşlar. Aktarma. Ee, çok önemli bir örneği var. Bunu da yazacağım hemen. Asla unutmuyoruz. Zeytinyağı eldesi yazalım. Zeytinyağı eldesi. Peki nasıl oluyor? Ağaçtan topladığınız zeytin normalde çok serttir. Bu zeytin arkadaşlar işte e, ezerler üreticiler ve ezmeleriyle beraber zeytinyağını çıkartmaya başlar. Şimdi bir kapta ezilen zeytinler altta kalıyorken üstte zeytinin yağı çıkıyor. Sonra bizim bu zeytinyağıyla zeytini birbirinden ayırmamız lazım. İşte bu ayırma sırasında üstte biriken sıvıyı bulandırmadan dipteki katıyı ayırma işlemine, aktarma işlemine dekantasyon denir. Dekante etmek denir. Burada önemli nokta üstteki sıvıyı bulandırmamaktır. Çünkü kimse bulanık bir zeytinyağı almak istemeyecek. Lakin işte doğal zeytinyağı falan diye gördüğünüz zaman bir nebze bulanık olmasının nedeni bu dekante yöntemidir arkadaşlar. Santrifüjleme ve diyaliz kaldı. E, santrifüjleme aslında santrifüj makinesinde yapılıyor. Şöyle bir makine olduğunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çok küçük çizdim. Buralarda böyle yuvaları var. İşte sekiz tane, dört tane. Ve e, kapağını kapattığınız zaman cihazın saniyede bin devir, yirmi bin devir gibi tur atarak dönmeye başlıyor. Peki bu dönmeyle ne oluyor?
Eğer sizin elinizde kan gibi kolloidal katı sıvı karışımlar varsa, bunları madde konusunda işlemiştik hatırlayın. Deney tüpüne koyduğunuz e, maddeyi, işte kan diyelim mesela, kan örneğini santrifüj, tüp, e, santrifüj makinesine koyarsınız arkadaşlar. Santrifüj tüpüne koyduğumuz maddeyi santrifüj makinesine koyduktan sonra saniyede on bin devir atan bir makine düşünün. Burada dolayısıyla merkezcil kuvvet ve merkezcil olmayan, yani merkez kaç kuvveti oluşacaktır. Merkezcil olmayan kuvvetten daha çok etkilenen katı partiküller, çünkü öz kütleleri büyük, kabın dış çeperine yapışacaktır. Ve biz de bu sayede ayırma yapabileceğiz. O zaman santrifüjleme daha çok kolloidal çözeltiler için kullanılıyor. Yani çıplak gözle göremediğimiz katılar için kullanılıyor diyebiliriz. Diyaliz hepiniz biliyorsunuz. E, böbrekler işlevini kaybettiği zaman diyaliz makinesine geçiliyor. E, nasıl bir mantığı var? Şöyle bir mantığı var arkadaşlar. Böyle bir kabınız olsun. Kabınızın ortasında yarı geçirgen zar ya da membran da deniliyor buna. Membran var diyelim. Ee, bir tarafa işte birinci çözelti, bir tarafa ikinci çözeltiyi koyuyorsunuz arkadaşlar. Ya da ayırmak istediğiniz maddeleri. Ne bileyim, birinci bölmeye mesela kirli kan koyduğunuzu düşünün. İkinci bölmeye temiz kan koyduğunuzu düşünün. Bu aradaki membran sizin istediğiniz maddelerin geçirimine izin verirken istemediğiniz maddelerin geçimine izin vermiyor. İşte bu yüzden böbrek görevini kaybediyor ya vücudumuzun süzgeçleri. Kirli kanı atıyorum birinci hücreye koyuyoruz. Ee, tabii bir de burada biraz ters ozmoz var. İleride anlatacağım bunu yine. Basıncın etkisiyle beraber e, kanı ters yöne süzerek temiz kan haline getiriyoruz ve hastaya geri veriyoruz arkadaşlar. Bu yönteme diyaliz deniliyor. Diyaliz de yine çok küçük, bakın kolloidal e, karışımlar için kullanılan bir yöntem. Çok küçük katılar içeren karışımlar için. Şimdi basit damıtma ne? Basit damıtma şu. Tuzlu su var elinizde arkadaşlar. Tuz artı su. Biz tuzla suyu birbirinden nasıl ayırırız? Ocağa koydunuz, altını açtınız diyelim. Hani suyu kaynattınız. Evet, su uzaklaşıp gidecektir. Altta tuz kalacaktır. O zaman siz burada suyu uzaklaştırdınız. Yani suyu bir yere, tuzu bir yere ayırmadınız. Amacınız tuzu elde etmekse süper, elde ettiniz. Ama suyu elde edemediniz. Yani tuzlu su değil de saf su elde etmek istiyorsanız ne yapacaksınız? Tuzlu sudan işte saf suyu nasıl elde edeceksiniz? Hani bunu da anlatalım. Maddelerin ayrışması diyoruz çünkü başka bir maddenin uzaklaşması demiyoruz. Arkadaşlar burada damıtma düzeneğimiz var. E, damıtma düzeneğinde eğer bir katı bir sıvıyı birbirinden ayırmaya çalışıyorsanız buna basit damıtma deniliyor. Şurada gördüğünüz cam balonumuzun içine, kimyasal balonumuzun içine istediğimiz karışımı koyuyoruz. Tabii e, bu karışımı alttan ısı verdiğimiz zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir ayırma kolonu var. E, ısınan sıvı buharlaşmaya başlıyor. E, haliyle yeteri kadar enerji alınca da kaynamaya başlıyor. Buraya koyduğumuz termometre yardımıyla da sıcaklığı ölçerek gerçekten kaynama noktasının gelip gelmediğine bakıyoruz. İçerideki e, kaynama noktasını bildiğimiz karışımımızın.
Kaynama başladıktan sonra buradan gaz fazında, buhar fazında tanecikler uzaklaşmaya başlıyor. Şimdi buradan uzaklaşan taneciklerin gideceği yol arkadaşlar şu gördüğünüz gibi yandaki kolon. İşte bu kolona geri soğutucu kolon deniliyor. Bu geri soğutucu kolonun içinden gaz geçerken, bakın şu beyaz gördüğünüz yerden geçerken etrafında mavi ile soğuk su dolanıyor. Bu soğuk suyun burada olma nedeni şu. Bakın kaynama noktasına ulaşan sıvı artık gaz halde ortamı terk ederken burada tekrar soğuyor ve yoğunlaşıyor. Yoğunlaştığı için biz de diğer taraftaki toplama kabımızda sıvıyı elde ediyoruz. Sıvı bitene kadar bunu yaparsak arkadaşlar sıvının tamamını bu kapta toplarken burada diğer maddeyi bulacağız. Bakın bir katıyla bir sıvıyı ayırdığımız için buna damıtma düzeni diyeceğiz. Basit damıtma düzeni. E, ayrımsal damıtmayı ileride göreceğiz. Bu su girişi niye alttan, su çıkışı niye üstten? Ya binanızı düşünün. Binada da su tesisatları alttan olur. Nedeni şu. Suyu üstten verirseniz su en kısa yoldan aşağı iner arkadaşlar. Her tarafı doldurmaz. Yani buradan suyu verirseniz su en kısa yoldan aşağı inecektir. Hemen her tarafı eşit soğutmayacaktır. Biz burada yüksek sıcaklıklarda çalıştığımız için cam materyaller bunlar. Çatlamalar meydana gelir. Bu yüzden su girişini alttan verirseniz su her tarafa eşit dolanır. Her tarafı tamamen doldurur ve sistemi öyle terk eder. Bu da iyi bir soğuma sağlar bize. Ee, son olarak katı gaz ayrılmasını anlatalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Tabi ayırma yöntemlerine devam edeceğim ama videolar çok uzun olsun istemiyorum. Katı gaz ayrılmasında tek bir yönteminiz var. Filtrasyon. Aklınıza fabrika bacaları gelsin. Ee, o fabrika bacalarından çıkan e, gazların içinde bazen kolloidal tanecikler olabiliyor. E, bunu söylemiştik duman diye mesela. Önce de kolloidal öyle örnek vermiştik. E, basit bir filtre yardımıyla gazın çıkışına izin verirken katıyı orada tutabilirsiniz ya da sigaranın filtrelerini de burada düşünebilirsiniz arkadaşlar. E, ayırma yöntemleriyle ilgili ilk videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.